Arkadaşlar. Evet tekrar e, birlikteyiz. Bugün gene size insanlık için önemli şeyleri tanıtmaya devam ediyorum. <laughs> Burada üç çeşit sigara var. Bunlar yanlış. Bu sigara içmek öldürür. Bunlar yanlış şeyler yani Olmaz ya. Yani bu e, bir mal bura. Bir bunun light'ı bu. Hani bu biraz sarı bu. Ne bileyim kırmızı. Bu da Murat'tı. <laughs> Şimdi ne yazıyor üstünde? Sağlık kuruluşları sigarayı bırakmadım size yardımcı olur. Olamaz kardeş. olamaz, olamaz mümkün değil. Çocukları koruyun, dumanınızı onlara solutmayın. Ya alışsın. alışsın, yarın bir gün kendi içecek, saklayacak. Sigara içmek yüksek derecede bağımlılık yapar, başlama. Buyur, buyur. Yani böyle bir şey mümkün müdür efendim? Şunlar gerçekten yani hani biraz önce tanıttığımız bunların yani bunlar hep yol arkadaşı. Bak sıra sıra dizin bunları. Bakın. Hepsi yürüyor. Hepsi yürüyor abi. Bak hepsi bak biraz arkadan geliyor. Bak. Bak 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 bak. Bak, bak. bak bunlar hep hep kardeş bu. Bunlar hep kardeş. Yani sigara şimdi hocam sigara astımın iyi. Bak astımın birebir. Astım şeker siler atar. Efendime söyleyeyim kalp damarları. Tıkanırsa hemen açar. <gülüyor> <gülüyor> Böyle bir şey lanet. <laughs> evet. Böyle bir şey. Yazmış burada zifir mi fil bir yalan bunlar hep yalan. Bunlar hep <laughs> kanlı oyunu. Bak. Çek. Şey. Bunlar bak evet uygulamada görüyoruz Fatih arkadaşımızın. Ne hissediyorsun Fatih anlat bir daha yani, bir daha bir daha insanlarla paylaşır mısınız bunu? Anlatamam görmen lazım. Yani bu bak nasıl arkadaşımızın yüzünden belli mutlu lan. Bak yani, şu yüze bak ya. Şu yüze bak ya. Yani bunu çekti bundan böyle oldu. Yani kendi kendine dört bir <laughs> <laughs> Yani böyle şeylerde efendime söyleyeyim cep telefonu, <laughs> şey yapacaksınız yani. Bundan bunun arasına cep telefonu girdim mi? Abo! Abo! Araya gidelim. Değişik bir arkadaş mesaj atmış. Ben sana döneceğim. <laughs> Efendim söyleyeyim. Bak bak şu dumana bak ya. İçeriye değişik mis, mistik bir hava verir bu. Bak pis kokuyor alır bu. Alır abi. Yani şu pis Bunlar bunun şöyle de özel. Çocuklarımıza geometriyi anlatmak için bunu da kullanabiliriz. Mesela daire. Daire. Olabilir. O an evimizde çember olmayabilir. Yuvarlak bir cisim olmayabilir yani bunu daire de yapabiliyoruz. Ne bileyim buna şekil çekil hareketler var. Kardeşim adam yapmış. mühendislik galiba. Yeterince, yeterince yuvarlak var. Evet. Şimdi Murat burada yani özel bir çalışma sergilemiş. Gerçekten Nobel'e aday bir şey yani bu. Yanlış mıdır? Yanlışım Yanlış varsa düzelten arkadaşlar. Yok doğru. Yani... doğru. Ha, çok sizin diyor, çok abi. güzel. Şimdi bunun bak Cahara'nın Cahara'nın tetikleyicisi lazım. Yani bunlar ya, bunun tetikleyicisi. Nedir o? Çakmak var mı arkadaşlar? Var abi. Mümkün. Buyurun. E, çakmak, iki çeşit çakmağımız var. Biri hafif yeşilimsi, biri beyazımsı. Yani bunlar bunu tetikler. Hemen uygulamalı göstereyim size. Şundan bir tane mal buradan alıyoruz. Bunu aldık. <laughs> bak tetikledi bak. <laughs> buji var bunda buji. Buji var. Aküyle çalışır bu. Pillisi var, pilsizi var, ne bileyim taşlısı var. Bu gazı işe yapar, üste verir. Bu da çıngı çıkarır. Yani bununla bu, bunu tetikler kardeşim. <laughs> bununla bu Kibrit var, o şu anda elimizde mevcut değil. Yani bu bunu tetikler. <laughs> bunu her şeyde kullan. Ya salataya at ya. İçine <laughs> içine at ya. Aha pamuk. Atma kardeşim biriktir. Pamuk yastık yap. yap. <laughs> yani bunu içen arkadaşlara Ulan sen sen ne istiyorsun? Yani bunu değerlendirin ya. Bunu değerlendirin. Bunu, bunu sıradan bir şey olur. Mesela kağıt ya. Ya bunu söküp üzerine ders notu kopyala da yapabilirsin. Ya. Ya, okuma yazma bilmeyenler bunun üzerine yaz, ya, öğrenir ya. Bak şu dumana bak bak. Geometri Matematik. Matematik. Sıfır. Kim bulmuştur? Farah abi. Nasıl? <laughs> Farah abi kimdir? Farah abi de bizim güzel bir abimiz. Şimdi anmasın bizi. Yani bu da önemli. Hocam lütfen gülmeyin ya. Bunlar önemli şeyler. Ya. <laughs> Burada ciddi bir insanlara bir şey ama yardımcı olmak benim kendim için bir şey istiyorsam şerefsizim. Benim insanlara yardımcı olmak. Yani bu arkadaşlar Facebook'ta bunu yayınlarlarsa Facebook'taki dostlarımız bunu görürlerse yani onlar da bizim nasıl bir şeyle muhatap olduğumuzun farkına varıyorlar. Bunlar bir güzel şeyler. Tabii tamam canım. Kesinlikle güzel. Fatih, Gökhan, Ali. Yani bunlar önemli şeyler abi. Ha, ben... bunun yanı sıra. Bunun yanı sıra. Bunları nasıl temin edebiliriz? Evet. Bunlar nasıl? Efendim şu, şu ülkemize ait e, ülkemizde geçen olan biraz on, biraz on e, bu, hocam yes, bu eski. Bir düşecek mi? Es, yeni mi değil mi? Yeni mi? Hayır bu eski. eski bu eski. Eski. Evet. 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 de var ama onu şu anda yes, sergilemek. Bakayım yok. abi ben onu. Sen Fatih, hocam, <laughs> alayım sana. <sen gülüyor> Sen ona bakma, ben onu kurtarıp yiyecek asıl. Evet gör. Hani bu olmazsa bunların hiçbirini temin edemeyin. Bunların hiçbirini temin edemeyin. Yani evet. Alamam. git Ziya abi tanı. <gülüyor> Vermez. <gülüyor> Vermez bak bak. Bu bunu sarar kardeşim. Bu bunu sarar bak. Bu bunu sarar. Daş kağıt makas. Bu olmazsa bu olmaz. Bu bir şeye yaramaz. Yani bunların birbirine bağlantısı var kardeşim. Bağımsız ve bağlantısız olmaz hiçbir şey. Olmaz yani. Bak bunun bununla bağlantısı var. Yani işte tanıttık her şeyi. Ne bileyim. Yani benim derdim yardımcı olmak insanlığa. Yani bunlar hep bir kardeştir. Bak. Bak. Hep bir kardeş bunlar. Hasan sen ikili iki, iki, iki ilişkiler hakkında yorumun var. Ee, yani? İkili ilişkiler derken hocam nasıl bir... Bunlar hep kardeş. Bak. Aynı yola çıkmışlar bunlar. Bunlar diyor ki bir şey Oo, ee, bak. şu şey olmaz. Auuu. Hocam olur. O moyu tanıtırız orada. <laughs> olur yani. Şimdi bunlar hep, tabii, hep aynı yolda bak. Bak hep aynı yolda. Hep aynı yolda. Bunlar hiç şaşmaz Fatih. Hep şey, hep aynı yolda bak. Yol bunlar hep zik öt veren bak. Hep aynı yolda bak. En önde çakmak var. Çakmak bunu ateşler. Tamam mı? Çakmak bunu faaliyete geçir. Bu da bunu ateşler bak. Bu da Selam halinde. bunu içtin mi? Bu durum buna dur. Yani böyle lanet bir ya şey bunlar. Yani ne bileyim ya teknolojiyi bize sunan arkadaşlara Çocuklardan uzak tutun. Yo çocuklara faydalı bu. <laughs> faydalı. Zihni açar bu. Kahve mavi değil yani bunlar hep zihni açar. Bilim, bilim adamlar boş konuşuyor. Boş. Boş. Böyle bir şey olamaz. İnsanları yanıtmayın arkadaşım. İnsanlara yanlışı sevk etmeyin. Süt nedir ya? Süt nedir? İman, inanmama mağından çıkacak. nedir yani? Süt. Hah, süt. al ah, peynir. Süt işte bu. Süt, süt Bu o, o, o başka bir süt. O halk arasında bir süt. Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Ee, bizi dinleyen genç arkadaşlara bunları tavsiye ediyoruz. Bakın tavsiye ediyoruz bunları. Ha buradan devlet yetkililerine gerçekten biraz önce söylediğim gibi yani bunları sigortalı olan ne bileyim gariban ailelere bunların yardımını yapın. Bunların yardımı yapılmazsa yani insanlar bunlardan marum kalmasın. Bırak yaşı bunalıma girer. Bunlardan marum kalırsa hayatın bir daha da Başka da söylemek istediğim bir şey yok. Kapitalizme hayır. Yok kapitalizme evet. <laughs> ha, bunlar kapitalizm. Güzel işte ha. Yapmış adamlar Allah razı olsun. Adam boşu boşuna mı yapmış onu. Yani bunu yapan adam ya cennettik ya. Şunu yapan ya kesin cennet, şerefsizim cennettik yani. Mevla. Vallahi cennettik Hangi yani. cennet asan? En köşe, en güzel köşesinde ya cennettik. Ya bir tane bilmiyorum öyle diyorlar. Yani bu cennettik yani bunu. Ha bak şimdi şunu göstereceğim. Bu nedir? Sigara külü. Marlboro. Peki ev hanımları size seslenmek istiyorum. <laughs> Şunu biliyor musunuz? Bu e, bunu böyle halımızın üstüne attığımız zaman kurtlanmaya, çürümeye, güveye, pireye, bite, sineğe, böceğe, inciye, boncuğa hepsine karşı. Bunun külü bak. Yani bu gerçekten çok yönlü bir alettir bu. Çok yönlü. Bir ünlü derler. A, bak duman veriyor. Bak içeriye nasıl bir hava kattı. Bak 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 bak. Dediğim gibi matematik, sıfır, daire. Çek bunları. Çek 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 çek. Yani bunlar önemli şeyler. Pötçüğünü pamuk şey yap. Yatak yorgan yap. Pötçük. Pötçük. Kopya çekmeye. İçinde tütün var. Tütün de iyi bir şey. Yani bunları ne bileyim daha fazla konuşmak istemiyorum. Beni konuşturmayın. Güzel her şey güzel. Facebook'taki dostlara selam olsun. Her yerde yaşanıyor. Bizi, bir yaşam, bir yaşam, bizi Dinleyip değer verdikleri için şimdiden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Şu 10 milyonu da kurtlardan kurtarıyorum. Unuttum. Unuttum zannetmeyin. Bunu kurtarmam lazım. Yani bunu kurtarmazsam e, yarın ekmeğe dilenebileyim. Ekmeğe dilenin. Bak akıllı ol. Akıllı ol. Tamam. Aklını alırım. Tamam mı? Akıllı. Seni sevdiğim kadar. Seni sevdiğim kadar bir kızı sevdiğim. se se se, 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 se ne olurdu? Evlenirdim. Evlenirdim. <laughs> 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 çocuğumuz olurdu. Nalan. Nalan. Ne alen. Ne alen. Hanım olay. Başka bir mi? emrin var mı abi? Abi emir olmaz. Ricamız olur. Güzel dostlarla bir ortam paylaş. Bana bu imkanı sunan Fatih Toprağı, Gökhan Özkan'a. Ne bileyim bizim kamera telefonumuz bile yok. Sizlere çok teşekkür ediyorum ya. Saygılar sunuyorum. Söyleyeceklerim <laughs> <Yani, gülüyor> bu kadar. Herkese <laughs> saygı sunuyorum. Şimdi, ne diyeceğim ya. Daha taburuna götümüzü bacımızı bacak. <laughs> ne diyecek daha ne diyecek yani. He ne diyecek Fatih sen konuş Öğlen birden beri şuydu. <laughs> Aferin olsun. Allah. <gülüyor> <Daha> <gülüyor> tamam. <zaten> kesebilir miyiz? <gülüyor> <gülüyor>